Selam arkadaşlar, ben oyuncubabam. Arkadaşlar bugün sizlere Royal Battle Shotgun oyunundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu oyun harika bir online savaş oyunu diyebilirim arkadaşlar. Counter Strike hayranları bu oyunu çok sevecek eminim. Oyundan kısaca bahsetmek istiyorum. Oyunun belli levelleri var, seviyeleri var arkadaşlar. Bu seviyelere göre silahlar alabiliyorsunuz. Oyun kendisi veriyor. Onun haricinde gerçek parayla gene alabiliyorsunuz. Oyunda belli başlı ödüller var. Bu ortada altta gördüğünüz ödülleri mesela e, claim diyerek alabiliyoruz. Reklam izletiyor açma karşılığında kimilerinde. Claim dedik. Tekrar bastığımızda belli kutuların belli açma süreleri var. Kimisi iki dakika, kimisi altı dakika. Kutuların özellikleri değişiyor arkadaşlar. Dolayısıyla verdiği hediyeler de değişiyor. Oyunumuzda silahlar var. Burada shop bölümü var. Shop bölümünde arkadaşlar I G T token'ı oyunun parasıyla takas yapabiliyorsunuz. Yine I G T token'la e, nadir e, efsanevi kutuları alabiliyorsunuz. on bin, e, bir I G T e, token arkadaşlar bin tane oyun parasına denk. Mesela e, nasıl değiştireceğinizi onu göstereyim arkadaşlar size. Bu arada arkadaşlar şu e, pasif gelir söylüyor. Income'a tıkladığınız zaman onu da söyleyeyim gelmişken. Burada yüze kadar dolabiliyor arkadaşlar. yüzden sonra daha dolmuyor. Otomatik bu zamanı geçtikçe kendisi doluyor. Her gün bu gelirden elde edebiliyorsunuz. Burada reward kısmı var. Günlük hediyeleri alıyorsunuz. Video izleyerek arkadaşlar her gün bir tane veriyor. Evet arkadaşlar, fazla dağ-, dağıtmadan ben size hemen göstermek istiyorum. Bakın burada shop'a girdiğimiz zaman arkadaşlar swap bölüm var en sağda gördüğünüz gibi bakın. bir I G T ile bin alabiliyoruz veya bin altın karşılığında, para karşılığında bir I G T alabiliyoruz. Mesela ben de yirmi dokuz bin şu an oyun parası var arkadaşlar. Sağda üst tarafta artı on I G T, altta da on bin C yazıyor. Bakın ona tıkladığımız zaman eksilen on bin C artı on I G T. Swap diyoruz. Transfer gerçekleşti. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış üç oldu. Ve on dokuz bine düştü gördüğünüz gibi. Tekrar yapacağım.
Gördüğünüz gibi yetmiş üç oldu arkadaşlar. Oyunumuza da kısaca bir görelim arkadaşlar. Burada birebir bölümü var. Deathmatch bölümü var. Deathmatch'ta üçe üç maç yapıyorsunuz. Birebir bölümünü göstereyim. Evet, başlatıyorum arkadaşlar. Rakip buluyor. Burada arkadaşlar eğimi ayarlıyorsunuz. Yönünüzü ayarlıyorsunuz. Ve rakibi bulduğunuzda kendisi otomatikman ateşini ediyor. Bunda fazla uğraşmıyorsunuz yani. Evet, ilk headshot'ımızı yaptık. İkinci kafadan. üç, dört, beş. Arkadaşlar bu arada e, sağ üst köşede öldüren ve ölen isimleri yazıyor. Bu bazen e, kod olarak veriyor. İsminiz çıkmıyor arkadaşlar. Onun için endişelenmeyin. Hesabınızı oluşturduğunuz zaman ve hesapla girdiğiniz zaman her halükarda hesabınıza oyun parası veya token yük-, yükleniyor arkadaşlar. Bazen oyun böyle şeyler yapabiliyor. Onun için endişelenmeyin. Silah değiştirmek istediğiniz zaman da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz heyecan olsun. Bayağı benim bölgeye yerleşti. Bomba da attı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun gayet eğlenceli. Bakalım nereye gitti şimdi. İntikam almak için yana yakıla beni arıyor da. Oo, hızlı koş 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 koş. Üzgünüm ama dostum, ben kazandım. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Oyunun sonunda da token ve chest'inizi alıyorsunuz. Yani kutunuzu ve token token'a denk gelen parayı alıyorsunuz daha doğrusu. Daha sonra bunu token'a çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Video izleyip token hesabınıza yerleşiyor. Evet arkadaşlar, e, gelelim oyunun değerine ve nerelerde exchange yapabileceğimiz. Arkadaşlar birçok exchange alanı var. PancakeSwap var, Midex var, Binance Smart Chain Swap var, AnySwap var, ApeSwap var, Bakery Swap var, bir inç Network on Binance Smart Chain'de var. Bir swap var. Yani birçok alanda swap yapabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Ee, öte yandan arkadaşlar e, şu anlık oyunun belli bir para veriminin belli bir değeri yok. Sadece biriktirmekle yetiniyoruz. Ee, öte yandan oyundaki o e, token'ı transfer etmek için arkadaşlar Withdraw'a geldiğimiz zaman bizden en az bir anahtar istiyor. Bir anahtar olması için de bizden bir anahtar için yaklaşık bir dolara yakın para istiyor. on anahtar için de on dolara yakın istiyor arkadaşlar. Bunu asıl değeri ortaya çıktığı zaman eğer değecekse değiştirin arkadaşlar. Değmeyecekse ben gene de alacağım diyorsanız alıp transfer edebilirsiniz. Gene de oynayın ve elinizin altında bulunsun diyorum arkadaşlar. Ee, çünkü biliyorsunuz kripto paraları hep değer kazanıp değer kaybediyor. Ne olacağı belli olmuyor. Çoğunlukla da Bitcoin'e bağlı bir platform ortam. Öte yandan oynaması gerçekten eğlenceli. Burada seviyeler var. Seviyeler atladıkça verdiklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela sekiz seviye olduğum zaman A W P alacağım. Dürbünlü silah alacağım. Ee, bununla ilgili arkadaşlar e, oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Merak ettiğinizi lütfen yorumlara yazın. Aynı zamanda bu tür videoların devamı için like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. En güzel günler sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.